Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Mahmut'un kanalına hoş geldiniz. Bugün Ulanzi diye
Salça olmasak mı ki?
<laughs> olacağım tabii ki. Kız o ne biçim marka ya?
<laughs> Kötü mü markası? Ama bayağı ünlü bir marka bu arada.
Ulan zilli der gibi lan o.
<laughs> Bu arada arka taraf yine çok kalabalık. Ben şu arkayı bir çekeyim, göstereyim size de. Kamera arkası bu şekilde.
Hep bir tripod olmak istemişizdir.
<laughs> Neyse, çok fazla uzatmayalım. Bu videoda bununla neler yapacağız? Öncelikle kutu açılımını yapacağız. Ardından ben size bunu anlatamam. Hani ne kadar da olsa sonuçta bir ışık. Şöyle aydınlatıyor, böyle aydınlatıyor desem de siz görmeden bir karar veremezsiniz.
Benim ışığımın yanında sönük kalır bu arada.
Zaten bu diğer ışıklara göre biraz daha ucuz. O yüzden özellikle bunu seçtim. En son ise bununla bir çekim yapacağız. Ne kadar aydınlatıyormuş beraber göreceğiz. Siz ona göre kendi yorumunuzu yaparsınız ve buna göre alırsınız. Hadi yavaştan videoya geçelim. Şimdi kutu açılımımıza geçecek olursak biraz kutuyu inceleyelim. Bu ışığı nerelerde kullanabiliriz? Tam kameranın üstünde kameralara takılacak bir aparat girişi var. Oraya takabiliriz. Gimbal'larda kullanabiliriz. Burada gösterdiği gibi bir de tripodlar var. Tripodlara da aynı bu şekilde takabiliriz. Şöyle biraz kutu açılımına bakalım. İçinden böyle bir şey çıktı. Yani gerisi de çok fazla önemli değil ama yine de bir bakalım. Işığın kendisi böyle. Biraz detaylı gösterecek olursak. Şurada bir tane açma kapama tuşu var. Bu tuşu şu şekilde kullanıyoruz. Sağa doğru çevirdiğimiz zaman led açılıyor. Sola doğru çevirdiğimiz zaman kapanıyor. Dereceli. Bu arada bu led pille çalışıyor. Şurada pilleri takabileceğimiz yer var. İki tane pille çalışıyor. Ama benim tavsiyem şudur ki buna pil alacaksanız ya sağlam bir pil alın ya da bu bataryalı piller oluyor ya, onlardan alın. Çünkü 2 saat, en fazla 2 saatte 2 tane pili rahatlıkla bitirebiliyor diyebilirim. Yani yavaş yavaş ikinci saatin sonunda artık ışıklar sönmeye başlıyor. Şurada takabileceğimiz bir aparat var. Hem tripoda takabiliyoruz dediğim gibi, hem de şu girişe tam ne deniyor bilmiyorum da bunu da göstereyim. Neyse, çok fazla eveleyip gevelemeyeyim. Pillerini takalım. Biraz da karanlık ortamda ne kadar aydınlatıyormuş onu görelim. Şu an beni karanlık bir ortamda izliyorsunuz. Furkan, yavaştan ışığı açabilir misin? Ama yavaş bir şekilde. Ortalama 2 metre kadar bir mesafeden bu şekilde. Yalnız şu an ben far görmüş tavşan gibi oldum. Çok şey ışığı kuvvetli, biliyor musunuz? Yani karşıdan bakılmıyor bile. Biraz düşürebilir misin? Evet, burada kim var acaba? Gördüğünüz gibi ışıksız bir ortamdayız.
Ve sadece bunun ışığı aydınlatıyor burayı. Şimdi 2 metreden bu kadar aydınlatıyor. Dağda, bayırda, karanlıkta istediğiniz yerde bununla videolar çekebilirsiniz. Çok faydalı olacak diye düşünüyorum.
Arkadaşlar çok güzel faravına çıkılır bunun.
Ya hemen niye şiddete çalışıyor kafanız ya? Bu insanlar niye böyle ava karşıyız?
Ya hayır. Tavşan böreği güzel oluyor.
Ava karşıyız, ava karşıyız lütfen. Videomu faydalı bulduysanız bir like atmayı, kanalıma abone olmayı, cihaz hakkında merak ettikleriniz varsa yorum kısmında sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.